Ha, hastane burası. Mostar Medicinski Center Hastanesi.
Ne yani?
Yani benim doğduğum hastane.
Ne alaka?
Allah Allah. Ya ne anlatmak istiyor bu kadın?
Bence bizim tadımızı kaçırmak için saçmalıyor. Arasana şunu Allah aşkına, ara, ben konuşacağım.
<laughs> Vallahi ben bile korktum ha.
Ya dalga geçme. Vallahi bu kadın çok oldu artık, yetti.
İyi.
Ne yapayım?
Aç konuş istersen. Bir hatırını sor.
Ne oldu? Açmıyor değil mi? Bizimle dalga geçiyor resmen. Şimdi kıs kıs gülüyordur hotoz kafa.
Ne? Ne dedin sen, ne kafa ne kafa?
<laughs> Hotoz. Ninem söyler, gülme. Bu kadını ne yapacağız Halil?
Hiçbir şey yapmayacağız. Daha beter kuduracak. Yani amacı belli. İlk sabahımızı zehir etmek istiyor kıskançlığından. Ama başaramayacak. Değil mi benim güzel karım? Buna izin vermeyeceğiz.
Evet.
Hı? Hadi hadi devam edelim şunları açmaya, hadi gel bakalım.
Uyur bu daha mışıl mışıl.
Yatak odasına da baktın mı?
Her yeri alt üst ettim.
Mücevherlerini falan, değerli ne varsa al. Hırsızlık zannetsinler.
Tamam.
Acele et. Bir an önce çıkalım şuradan.
Hı hı.
Allah! Nihayet ya. Kokusundan ölmüştüm ha. Oo, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Nasıl oldun sen? İyi misin?
İyiyim.
Gel şurada yiyelim rahat rahat. Buranın halkı sosyete. Geç kalkıyor müşteriler. Fırında başka bir şey var mı?
Tahinli simit koydum şimdi.
Oo, onun da tadına bakarız ha. Vallahi yandım ha. Bin kilo olacağım yakında.
Bir şey olmaz. Gençsin sen. Daha yakarsın.
yirmi yedi yaşındayım.
İyi işte, yakarsın.
Sen kaç yaşındasın ki?
Otuz iki.
Oo, çok yaşlıymışsın. Kaç senedir evlisin?
On senedir. Hep sen soruyorsun. Sen anlat bakalım. Evli misin?
Hayır.
Nişanlın falan da mı yok?
Bir kızı vardı. Aysel. O aşağılık herif öldürmeseydi belki de.
Kim öldürdü? Öldü mü?
Menekşe'nin eski kocası. Ya. O aşağılık Mustafa öldürdü Aysel'i.
Neden öldürdü?
Manyaklığından. Benden intikam almak için. Menekşe'yi ona teslim etmedim diye.
Aa, bakın kimler geliyor.
Aa, günaydın.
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 Nasılsın ninem?
Sizi böyle mutlu görünce daha iyi oldum yavrum.
İyi misin kızım?
Hı hı. Ninem.
Ee, sokak ortasında olur mu böyle?
Kuzum.
Hadi çıkalım yukarı o zaman el öpmeye geldiyseniz.
Yok, biz dolaşmaya çıktık.
İyi.
Siz nereye?
Baban kendi dükkanına, biz de senin pastanene.
Ya.
Kadir'i yolladık erkenden. Biz de bir bakalım şimdi.
E o zaman biz götürelim sizi.
Aa yok, biz gideriz. Siz yolunuzdan olmayın hadi.
Ben de pastaneye uğramış olurum. Hadi hadi beraber gidelim.
İyi madem. Hadi sana hayırlı işler o zaman.
Yalnız bunu saymıyoruz ha.
Hangisini?
El öpmeye bekliyoruz yani.
Ha, ha tamam. Geliriz tabii.
Hadi yürü.
Tabii.
Hadi. Geç
E, nineciğim siz öne oturun, sıkışmayın arkada.
<laughs> Karımdan ayrılamıyorum demiyor da.
<laughs> Yok canım. Pastaneye gidiyoruz.
Efendim Zeynep Hanım.
Ömer Bey.
Ne oldu?
Evime girdiler. İki tane adamdı, siyah kar maskeli evime girdiler. Bana bir şey koklattılar.
Zeynep Hanım sakin olun. İyi misiniz siz? Yaralı falan değilsiniz değil mi?
İyiyim. Bayılmışım. Ev darmadağın şimdi.
Hırsızlık mı?
Hayır. Kimin yaptırdığını ve ne aradıklarını biliyorum.
Efendim?
Halil. Halil veya Mithat Ateş yaptırdı. Bendeki bir şeyin peşindeler.
Halil'in evinden çalınan anı kutusunun mu mesela?
Hayır, onunla benim bir alakam yok, çalındı o. Şikayetçiyim. Halil'den ve Mithat Ateş'ten şikayetçiyim.
Bir saniye, bir saniye. Bağlı olduğunuz karakola haber vermeniz gerekiyor. Bu işe sizin bölgenizdeki polisler bakar.
Bu sizin ilgilendiğiniz davayla ilgili ama.
Sizin şirketten aldığınız, üstünde rakamlar yazan dosyayla da mı ilgili yani?
Anladım. Siz bana yardımcı olmayacaksınız galiba.
Dediğim gibi siz bölge karakoluna bildirin. Ben de gerekirse ortadan dahil olurum.
Teşekkürler.
O herifin yatacak yeri yok. Üç kere idam edecekler yakalanırsa. Üç kere öyle yani.
Kolay gelsin.
Oo, Kadir Bey keyif yapıyor ha.
Ne haber Kadir?
İyidir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emine neredeydin sen dün? Bir göründün bir kayboldun.
Kocam anahtarını almamış yanına. Kapıda kaldım deyince gitmek zorunda kaldım.
Hay Allah, üzüldüm. Şebnemcik hevesleniyordu eteğini tutacağım diye.
Ya kısmet olmadı. Ne ağladı ne ağladı.
Otursana Halil.
Tamam.
Ne yaptınız? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok. Poğaça yaptım iki sefer, tuzlu kurabiyeler yaptım.
Emine, bize de çay sana zahmet.
Harika.
Olur hemen.